Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günlerden derbi Galatasaray Beşiktaş maçında sizlerle birlikteyiz. Hemen maç başlamak üzere yorum ve skor tahmini alacağım. Birol, senden başlayalım kardeşim hemen.
Galatasaray favori gözüküyor ama ben Beşiktaş'a güveniyorum. Beşiktaş bu maçı alır.
Skor?
Skor 2-1 Beşiktaş.
Onur.
Valla benim de aklıma geçen 2-1'di bak. O da 2-1 dedi.
Beşiktaş olur ha.
Evet, Beşiktaş 2-1 alır diye düşünüyorum. 3-1 de olabilir.
Mustafa abi.
Rahat bir maç olacak diyorum. Bireysel yıldızlarımızla 2-1, 2-0 gibi alırız Galatasaray.
Mahsuni.
Beşiktaş'a yazık olacak diyorum. <laughs> 3-0 alırız biz ya.
Tarihi fark mı bekliyor? Hayır.
3-0 alırız, 3-0 alırız.
<laughs> Net bir skor.
Emin.
Beşiktaş bugün yenilmez ya. 1-1 ya da 2-1 alır.
Azmi, senin içinden ne geçiyor? Söyledin mi Emin abi?
Beşiktaş mı yener Galatasaray mı? Kaç kaç?
Havası bir başka oluyor ya.
1-0. Azmi de 1-0 diyor arkadaşlar. İsmail.
Biz çok kötü.
3-2.
3-2 kim?
Bir tane
Aa, olmadı şimdi bak geçen sene 4-2 Fenerbahçe Beşiktaş maçının skorunu bildi arkadaşlar İsmail.
Kaç dedi?
3-2.
Şu an 3-2 diyor, taraf bahsi vermiyor ya. Olmaz böyle şey ya.
Şimdi
Allah Allah.
Her iki takım da çabuk gol atıp çabuk gol yiyor.
Arkadaşlar benim içimden Beşiktaş bugün yenilmeyecek diye geçiyor. Bugün yenilmeyeceğiz arkadaşlar. Ama uzun süredir Galatasaray evinde kazanıyor. Beşiktaş da evinde kazanıyor. Bakalım o şey kırılacak mı?
Onun için taraf bahsi.
Aynen, ikisi de çok
O döngü kırılacak mı? Ses verelim arkadaşlar. Maç başladı diyelim.
Ulan,
eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
O salak niye ikiledi sizi? Hadi oğlum. Hadi abi yapma be ya. Hadi. Ah be, geliyor gelmekte olan.
Dakika 7, inanılmaz bir pozisyon kaçırdı. Hadi abi.
Abdülkerim bırakmaz.
O iş bitti.
Ah be
abi be, şuraya bak ya. Çekmese gitse düz.
Aynen.
Ah be abi be.
Toplumdan boşuna mı?
Karşılıklı golleri kaçırdı.
Ne pas attı be.
Bir anda hızlandı maç. Eyvah eyvah.
Haydi oğlum.
Çok iyi pas attı.
Hadi Mert. Bravo Mert. Bravo Mert.
Bravo
Çok
Dakika 13.
Kaleciniz ne desin arkadaş?
Eyvah eyvah. Ve Mert.
Yapma be, yapma.
Mert kurtardı. 3 kurtarışı var Mert'in. Dakika 15. Serbest vuruş kullanacağız. Dakika 18.
Abi hakem maçı çok durdurdu.
Kenarı iyi attı yalnız ha. Hocam at şunu ya dedim.
Gol! Anam direkt direkt.
Şunların surata bak, gidiyor da kıpkırmızı oluyor yani.
Niye gol olmadı?
Of!
Oo.
Bravo. Çalıma bak sen. O ne ya? İşte bu sarı kart.
Arkadaşlar iddiadan direkt kırmızı oldu oley. Tartışmasız. Bu maç kırmızı çıkar 2-3 tane.
Yatırım tavsiyesi değildir diye ekle de sonra yatarlar matarlar.
Yapma!
Hadi oğlum!
Allah belanı.
Yapma oğlum!
Yapma ya!
Harikasın Mert be!
Ya abi var ya defans var ya.
Oğlum siz 12 numarayı çıkartın, kim o ya?
Amartey ya.
Kim bu ya?
Amartı patladı elimizde ya.
Amartı amartı bağırıyor.
İnanılmaz bir gol kaçırdı Icardi, dakika 24.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaçından sonra 5 dakika sonra gol atıyor genelde bu.
Öyle yapıyor aynen. Kendine geliyor.
Hadi atamayan atarlar olsun, boş verin siz.
Hadi oğlum.
Yedirecekler golü ya.
Gerek var mıydı ki orada kaleciye dönmeye?
Hadi oğlum!
Yemin ederim.
Abi
Taşardı. Geri zekalı niye dönersin orada kaleciye geri ya? Taşardı.
Ya yok abi bizim stoper ya her yıl stoper alıyoruz, hepsi birbirinden kötü abi ya.
Orada niye kaleciye dönüyor?
Adamın suçu yok abi.
Alt çizgiye doğru git ya.
Abi kaleciye geri dönüyor. Niye kaleciye dönüyor?
Abi bomba
Çok kötü bir gol yedik ya.
Bak.
Allah'ın seversen. Abi şurada niye dönersin kaleciye Allah aşkına ya?
Abi bir de hani ileri uçta Galatasaray'da bu kadar hareketli oyuncuları var.
Ha, Taşardı. Bir de orada hata yapıyor yine.
Ya bir de asist yapıyor Icardi'ye ya.
Hem geri dönüyor hem de asist yapıyor bak.
Çok güzel.
Bak veriyor, geri alıyor Icardi oradan. <laughs> Duvar pası yapıyor.
Allah Allah ya.
Çok güzel dokunuyor.
Evet bak duvar pası.
Oyna.
Lan!
Allah!
Ah be!
Allah!
Yapma ya. Yapma Icardi ya. Ver Kerem'e
Çok güzel.
Abi şu hatalara bak ya.
Ya ver Kerem'e ya. Ben el sanki eline çarptı gibisi ya.
Hayır yok abi be.
Ben de görmedim aynen.
Bakalım abi. Doğrudur yani. He. Bakalım.
Hani neyin incelemesi? El mi? El yok ya. Ya adamın düşüyor abi adam.
Abi canım o ne yapacak orada adam?
Destek kolu abi bu.
Kart vermez de.
Şimdi var ya kırmızıdan atsa vay seni.
İstese kırmızı aldırtır orada.
Abi ne kırmızı destek kolu o ya.
Icardi.
Ayağa takar mı birader adam?
Ya oha be hoca be.
Saçmalama. Hayır abi. Kaleci nasıl yapacak abi onu?
Abi destek kolu kalecinin bu ya.
Nereye çekecek adam onu?
Yeni inceleyecekler abi pozisyonu. Dur bakalım abi ya.
Ya
Hayır da nereye saklayacak kolunu adam?
Bakalım bakalım.
en direkt serbest vuruş verir dersin de kırmızı olmaz ya.
En direkt, en direkt. En direkt verir bu abi bence.
Kırmızı olmaması lazım bunun.
Bakalım.
Tamam da isteyerek çıkmıyor ki onu.
Tamam işte kırmızı olmaması lazım bence yani.
Abi en direkt verecek.
Abi yönü zaten kaleye değil ki bak çapraz.
En direkt serbest vuruş bu.
Ama bomboş oynuyor abi adam.
Başka bir şey değil.
Top kaleye yönelmiyor.
Bomboş oynuyor.
Top kaleye yönelmiyor aynen.
Ha.
Yani kırmızı olmaması lazım bunun.
Ya en direkt vurur verir bence.
Kırmızı ver oraya gittiyse kırmızı verecek
Kırmızı veriyor.
Ya tabii kırmızı için çağırdılar canım.
zaten canım. Oraya git. Kırmızı verecek oraya gittiyse.
Kırmızı verirse eyvah.
Bak Burak da izliyor bak.
Beşiktaşların çenesinden kurtulamayız.
Evet bu sefer şey olacak bak.
Ya adamın destek eli adam yere düşüyor abi ya.
Verme. Abi şeyi açıp açmadığına bakıyor şu an ha. Düşme değil de baksın açıyor mu?
Tabii onu inceleyecek onu.
Hayır abi açmıyor ya.
Açmıyor açmıyor.
Normal doğal pozisyonu ya adamın.
Abi bilerek kesmiyor ki ya.
Açmıyor, açmıyor. Dur bakalım ne olacak.
Yani verirsen yuh
Verme.
Ya
ya.
İnşallah vermez.
elle istesin.
Kırmızıyı verdi.
Ha siktir git ya.
Ya Allah aşkına ya.
Yavşak ya. Yazıklar olsun sana be. Harbiden yazık ya.
Abi böyle bu kadar basit yani.
Harbi yazıklar olsun ya. Verilmez tabii ya.
Yok yok yok.
Terbiyesiz adam.
Abi elle O topu alır ki onu ellemek istese ya.
Adam nereye sokacak kolunu be yavşak.
Tutar topu ya.
Yani elle çıkmak istese zaten şey yapar ya adam.
Ya zaten bir de topa Icardi dokunuyor da eline çarpıyor.
Ayıp ya.
Ya belli oldu abi. Belli oldu.
Yani.
Fenerbahçe'yi takip etsin diye Galatasaray işte.
Söylüyorduk işte bak.
İnşallah vermez yani ama.
Ama bunu yani gerçekten vermemesi lazım.
Fenerbahçe yalnız kalmasın diye işte veriyorlar abi maçları. Ya adamın destek eli ya. Destek eli abi ya.
Lan bir zaten topa Icardi dokunuyor eline çarpıyor.
Ceza sahası içinde buna penaltı vermiyorlar ya.
Bakalım.
Bak topa Icardi dokunuyor, eline öyle çarpıyor zaten.
Öyle öyle.
Hani topa yönelmiyor yani adam. Eliyle.
Hemfikiriz ama.
Baksana ya. Bak. Bak adam kolunu ama bak adam bir şey yapmıyor yani.
Abi oradaki temasa veriyor abi işte ya. Temasa veriyor abi.
Hiçbir şekilde uzatmıyor elini.
Temasa veriyor abi işte.
Ah be, yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Eyvah hadi oğlum. Yapma
Penaltı.
Hadi bu da penaltı mı?
be.
Penaltı.
Yapma be.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Bu da
Ha?
Penaltıyı
penaltı mı?
Penaltı.
vermedin oğlum.
Bu da
Penaltı.
Penaltı.
penaltı mı?
Hayır be.
Anladı.
Hayır be.
Penaltıyı vermedin ya.
Anladı penaltı o.
Hadi bu da penaltı mı?
Penaltı.
Ya nasıl vermezsin
Penaltı
Penaltı.
be bir penaltı daha.
penaltı.
Çok ısrar etti ya.
Aa ya bak yine kayıttırdı.
Siz var ya
Allah belanı ya. Çıkar şunu be ben bile.
Tayfun var ya Tayfun.
Vallahi billahi ben bile Ruhsuz be.
yürüyor ya, yürüyor, yürüyor. Topu kaptırıyor, yürüyor.
Ruhsuz ya.
Vallahi siz derbiye var ya.
Bravo. Oğlum.
Derbiye hazırlanmamış hiç Beşiktaş abi.
Tete kız.
Penaltı, penaltı.
Penaltı penaltı lan.
Penaltı.
Yanlış yere gösteriyor.
Penaltı, penaltı.
Müdahale var mı ya? Kırmızı kartı da unutmasın Onur.
Ya zaten o Allah'ın emri canım. O yanında bonus zaten geliyor. Ya yeter mi abi zaten olan olmuş bu saatten sonra Allah aşkına. Bu penaltıyı vermesen olur.
Vermedi. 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 Vermedi.
VAR çağıracak ya. Hadi hakem zaten kararını verdi. Faul verdi hakem. VAR çağıracak şimdi.
Var çağırır onu.
Net bir penaltı arkadaşlar. Dakika 56.
Aynen.
Net bir penaltı.
Attı diye gördük ama geçten vurmuş yani.
Vereceğim. Yok vurmuş vurmuş sağlam vurmuş.
Ana.
Ben gördüm diyor, bana bırak diyor.
Devam mı ediyor? Devam. Ya Günah çıkarıyor.
Abi yok böyle bir şey ya. Abi ben böyle tiyatro görmedim ya. Ben böyle tiyatro görmedim ya.
Vallahi bu günah çıkarıyor ya. Maçın içine ettin yani.
Net bir penaltı.
Yani. Vallahi billahi ettin vermiyorsun ya.
Icardi'nin pozisyonu. Net bir penaltı. Yazıklar olsun.
Yuh ya. Vallahi yuh be. Sıçtı, yemin ediyorum sıçtı hakem ya.
Ne yapıyor bilmiyorum ya harbiden ne yapıyor ya.
Günah çıkarıyor abi, günah.
Tabii canım ya.
Günah çıkarıyor abi.
Maç zaten oldu yani.
Şerefsiz.
Gideceğine gitti.
Günah çıkarıyor ya.
Bu penaltı verilmez mi ya?
Adam ayağına vuruyor ya.
Hayır topa da vurmuyor bizimki yani vuramıyor.
Yani.
Tamam.
Defans oyuncularına verdiği sarı kart yersizdi. Kırmızı kart yersizdi. Onun dışında iki tane penaltı vermedi.
Nasıl gidip izlemezsin sen bunu ya?
Ben gördüm diye bir de. Ağzı Sarı.
Ya geri zekalı ya.
Allah belanı.
Penaltı. Yok canım.
Nasıl penaltı bu şimdi ya?
Bu ne lan? Bir dur izle bakalım.
Penaltı.
Dur bakalım ya.
Yine Yine defans.
Yemin ediyorum şaka gibi.
Vallahi ya, harbiden ya. Böyle bir rezillik yok ya.
Ben bu maçı 15 gündür bekliyorum. Yemin ediyorum içine etti ya.
Güzel ama.
Bu nasıl penaltı şimdi ya?
Ya verdiği pasa bak ya.
Tamam.
Dışarıda.
Dışarıda.
Dışarıda sanki ya.
Dışarıdan darbe dışarıda.
Dışarıda ama adam Beşiktaş'a oyuncu dışarıda ya.
Hayır.
Vurmuş abi. Bak vurmaya vurmuş ama dışarıda.
Dışarıda vuruyor, içeri öyle giriyor.
Abi temas içeri kadar devam ediyorsa veriyorlar abi.
Evet. Veriyorlar, veriyorlar.
Ama bak
Yaptılar ya.
Fener hatırlıyor musun?
Emin az önceki pozisyonu vermeyen bunu niye veriyor?
Ama bir şey
Yemin ediyorum git şey yap ya, amatör maç yönet sen hakem ya.
Adam faul yapmış. Yapmış ya.
Yok. Penaltı.
Faruk Hoca'nın yerine bizim maçlara gelsin.
Ceza sahası içindeyse penaltı. Dışarıdaysa faul.
Adam dışarıda vuruyor. Ondan sonra düşüyor zaten.
Başlangıç dışarıda, devamı içeride bitiyor ama.
Ama devam ettirmiyor ki. Dışarıda vurdu.
Devamı içeride bitiyor
Ondan sonra düştü biraz.
Ama aynen az Zahmet Oruç vurmuş. Sert gidiyor bak, tabanla öyle sert vuramazsın.
Dışarıda sarı kart ver.
Yok yok.
Faul vermemesi lazım.
Değil.
Penaltı yok diyor, hava atışıyla başlatacak. Ulan hakem senin gözlerine ben ya. Demin ki Icardi'nin pozisyonu net penaltı.
Ya bırak hakemi ya.
Şurada da penaltı yok, gidiyor penaltı veriyor ya.
Bir tane de çarpma var. Onu da es geçtiler bak ha.
Ha aynen.
Ele çarpma var bir tane de.
İki tane pozisyon vardı ya, iki tane net penaltı vardı, vermedi. İşte böyle tırvırı şeyler çalıyor.
Ne maçmış be.
Bana helal olsun ya.
Götür lan! Götür! Vur şunu!
Gol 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 gol!
Allah belanı versin.
Vallahi helal olsun. Ben
Rozi'ye getirdi, Chamberlain attı.
Daha bizim oyuncuya yeni küfür ettim ha.
İşte bu bunu bekliyordu birader. Herkes bunu bekliyordu.
Neden böyle başlıyoruz arkadaşlar gördünüz yani.
Vallahi. Bak boşuna küfür etmedim bizim oyuncuya bak.
Maç boyu bunu mu bekliyorlar?
Yalnız orada nasıl sıyrıldı ya?
İşte bir kere yakalayan atacak.
Mükemmel bir koşu.
Lan golü kim attı?
Chamberlain.
Chamberlain ya.
Boy uyudu.
Golü kimin attığını falan göremedim yani.
Muslera onu tutuyormuş Allah aşkına.
Hakem çıktı.
Yalnız bu golü kime yazacağım biliyor musun?
Muslera tutamaz.
Abubakar'a birader.
Şey gitmiş abi.
İkisini de oraya çekti.
Açık ortaya gitse tutar onu.
Hayır şimdi hakem çıkar golü iptal eder.
Ha, öyle tutar canım.
Şimdi o pozisyonda da orada beklemez ki adam.
Mükemmel bir gol.
Vallahi helal adam.
Dakika 70. 1-1 oldu maç.
Bak Beşiktaş'a bile dönebilir maç ya. Varınızı yoğunuzu satın.
Ya buradan bu maç dönsün.
Birader Al işte,
Devamını getirecek.
Böyle bitsin abi, böyle bitsin.
al işte. Niye öyle diyorsun?
Gelir abi atarlar şimdi ya. Bizim abi bizim çok kötüyüz abi görmüyor musun sen ya?
Tayfur Hüseyin Bey.
Sal lan adamı. Sal lan! Sal!
Çok iyi be!
Yok.
Götür! Götür! Tutamıyor ya.
Allah belanı versin.
Sanki top Ghezzal'a gelmiş de kalkmışsınız ayağa. Geldi adam.
Ha.
Niye kalkın?
Lan Topu dokunamadığına şey yapıyorum ki ben.
Tayfur ya.
Allah belanı versin ya.
Halen umudunuz olması.
Kalk siktir git lan yürü git.
Pozisyonu görmüyordum ya. Bu da şey Tayfun'un yabancı versiyonu.
En azından Koşuyor en azından. Tayfun
İzlemek istemiyorum. Şu pozisyonu izlemek istemiyorum. El var, penaltı.
Penaltı. Penaltı. Penaltı abi. Direkt penaltı.
Ya Hadzi Ahmetoviç yapma gözünü seveyim ya.
İtiraz bile etmedi bak.
Ya Ahmetoviç ya.
Hiç itiraz bile etmedi yani bak.
Ben görmedim.
Abi hiç itiraz etmedi. Penaltı o kadar kendisi de biliyor ki bak bak.
Penaltı ele çık.
Kaldırdı eline bak. Elini kaldırdı.
Kaldırdı tabii canım. Çarptı yerine.
Bak bak bak. Hop.
Ya ah be abi be. Ah be abi be.
Bunu da vermesin.
Yani oha abi
Bunu ver abi, bunu vermemesi.
Öyle öyle.
Çok net penaltı ya.
Top bir de kaleye gidiyor yani.
Ya, ya yapılır mı bu yani?
Sarı kart bile ya.
Bak Allah'ın seversen.
Ya şu adamdan hava topu alamadık be. Kim lan bu Torreira?
Elini açmasa da bence Ersin yakalar abi onu.
Atom karınca.
Çünkü adam yok orada. Galatasaraylı oyuncu yok orada.
Ya ne itiraz ediyorsun kurban olduklarım.
İtiraz yok, itiraz edecek bir şey yok abi.
Böyle bir topa çıkış şekli mi var ya?
Kart
Lan bir de dediği gibi ya adam 1.50 ya. Kafa vurduruyor.
Bir de penaltı kaçırmamış Icardi topun başında, dakika 82. Hadi Ersin be.
Ersin abi.
Ersin'im.
Taş
Evet İsmail.
Neyse. Neyse bak yapmayacağım.
Gol!
Yok içimden gelmiyor benim.
Taşardi.
Eyvah eyvah.
Yetişemedi, yetişemedi.
2 santim be, 2 santim be.
Fenerbahçe arkadaşım.
Ah be, dakika 90+2.
Anam ne pas attı lan?
Rebic'ten muhteşem gördü ama abi çok sert gitmiş ya.
Abi sert bize ayağını uzatacak ya.
Çok iyi gitti abi
Rozier onu yakalasa bir asist bir golle maçın yıldızı olur valla.
Adam çok iyi attı.
Koşu yapsa Ne pas verdi ya.
Yani çok iyi attı adam.
Senin Emin abiye verdiğin pas. Söyleyecektim ben söyleyeyim dedim.
Dondu dondu.
Ulan Icardi sakat sakat bir tane
Hayır o hiç varlık gösteremiyor.
Var ya 10 dakikadır yürüyor Allah çarpsın.
Hep sakatlıktan geldi.
Koş en azından.
Ve maç
Saati göster.
Çak, Azmi.
Duruyor. Tam dakikada bitirdi.
Tebrik ediyorum.
Vallahi o kadar durdu diye saati gösteriyor hakem. Tam saniyesi dolmadan bitiriyor.
Tam saatinde
Evet arkadaşlar, kazanan Galatasaray 2-1. Olaylı derbinin kazananı Galatasaray oldu. Evet, Galatasaraylı arkadaşlara söz verelim. Mustafa abi ne söylemek istersin?
Hakem maçı katletti abi. Fazla söyleyecek bir şey yok.
İki taraflı katletti. Aynen.
Aynen öyle. İki tarafı da katletti maçı.
Hevesimizi aldı yani hakem maçın başında.
Kursağımızda bıraktı.
Aynen kursağımızda kaldı hevesimiz.
Derbi hevesini aldı, mahvetti yani.
Aynen öyle kesinlikle. Benim tahminim tuttu ama aynen öyle.
Tuttu.
Mahsuni sen ne söylemek istersin kardeşim?
Yani öyle bir maçtı ya. <laughs> Yani bir şey değildi yani. Hani hakemi konuşmaktan maçı konuşmuyoruz.
Evet. Evet Emin, Nurullah siz de söylemek isterseniz.
Söyleyeceğim ya ben bir şey.
Konuşmaya gerek yok abi ya. Hakem Hakem zaten
Bizim istediğimiz olmadı.
<laughs>
<laughs> Biz istediğimiz olmadı. Beşiktaş'ın almasını istiyorduk ama
Ama bu hakem kararları çok konuşulur yani. Çok tartışılır bence.
Çok fazla.
Gerek yoktu yani.
Geçen sene Başakşehir maçında aynı o kırmızı kart pozisyondaki eli penaltı bile vermiyorsun. Hani VAR çağırmıyor. Aynı pozisyon aynı ya. Birebir aynı. Gidiyorsun bunu kırmızı karttan atıyorsun Mert'i ve bütün kararlar ondan sonra zaten Galatasaray'ın penaltısını vermiyorsun.
hakemin bir kararında
Penaltı veriyorsun. Penaltıyla alakası yok. İptal oluyor. VAR çağırıyor.
hayır, penaltıyı vermedi. Beşiktaş ortak oldu maçı. 1-1 oldu. Hani verse 2-0 olacaktı Galatasaray adına.
Evet. Evet.
Belki Beşiktaş kopacaktı.
Sonra penaltı verdi bir tane, penaltı değil.
Ondan sonra penaltı penaltı diye verdi.
Aynen. Hakem rezildi yani. Her iki taraf için de rezildi. Onu söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Galatasaray ilk derbisini kazandı bu sene. Bakalım bir sonraki.
Siz ne zaman kazanacaksınız?
<laughs> Ama belli ya. Galatasaray kendi evinde kazanıyor. Biz de kendi evimizde kazanıyoruz. Uzun süredir böyle devam ediyor gelenek. Bakalım ne olacak. Fenerbahçe'den liderliği aldınız değil mi? Şu anda lider Galatasaray.
Aynen şu anda lider bir puanı.
Ya yarın veririz.
Maç fazlasıyla ya.
Yani tadını çıkarın.
Yarın veririz.
Zaten çıkar.
Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Çok geriden geldik biz böyle.
Şu Birol'un alt tarafında bir süper teşekkür var arkadaşlar. Oradan desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.